Herkese merhaba. Bugün yirminci yüzyılın en keskin zihinlerinden birine, Erich Fromm'a kulak vereceğiz ve onun modern hayata koyduğu o sarsıcı teşhisi masaya yatıracağız. Şöyle bir dürüstçe düşünelim. Hiç kendinizi devasa bir makinenin küçük, önemsiz bir parçası, bir dişlisi gibi hissettiğiniz oldu mu? Hani sanki siz olmasanız da o çarklar dönmeye devam edecekmiş gibi. Eğer bu his size biraz olsun tanıdık geliyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. İşte Erich Fromm da tam olarak bu hissin, bu modern sıkışmışlığın peşine düşmüştü. Fromm'a göre dışarıdan bakınca her şey yolunda gibi görünebilir. Teknoloji, zenginlik, ilerleme ama derine indiğimizde modern toplumun aslında ciddi bir hastalıkla boğuştuğunu söylüyordu. Ve bu hastalığın belirtileri inanın hepimize çok ama çok tanıdık gelecek. Neydi peki bu belirtiler? Birincisi inanılmaz bir kaygı ve yalnızlık. Fromm'a göre hepimiz birbirimizden kopuk, tekil atomlar gibi yaşıyoruz. İkincisi bitmek bilmeyen bir tüketim çılgınlığı. Sürekli bir şeyler alıyoruz, tüketiyoruz ama asla asla tam olarak tatmin olamıyoruz. Her şeyin satılık olduğu bir dünya bu. Ve belki de en acısı ne biliyor musunuz? Derin bir can sıkıntısı, bir inançsızlık. Kimliğimiz bile artık piyasadaki değerimize, yani etiket fiyatımıza bağlanmış durumda. Peki, tamam, belirtiler bunlar ama bu hastalığın adı ne? Fromm teşhisi tek ve güçlü bir kelimeyle koyuyor, yabancılaşma. Şimdi, yabancılaşma deyince aklınıza sadece insanlardan uzaklaşmak gelmesin. Fromm'un bahsettiği çok daha derin bir şey. Bu, insanın kendine yabancılaşması, kendi özüne. Düşünsenize, bir şey yapıyorsunuz ama o eylem sanki size ait değilmiş gibi. Hayatınızın direksiyonunda siz değil de dışarıdan bir güç varmış gibi hissetmek. İşte yabancılaşma tam olarak bu. Fromm bu fikri geliştirirken aslında Karl Marx'ın omzunda yükseliyor. Marx'ın o meşhur sözünü alıp günümüze taşıyor. Ne kadar az olursan o kadar çok sahip olmak istersin. Yani ne demek bu? İçimizdeki o yaratıcı gücü, sevgiyi, enerjiyi alıp cansız nesnelere aktarıyoruz. Sahip olduğumuz şeylere. Ve bunu yaptıkça kendi özümüzü, kendi oluşumuzu fakirleştiriyoruz aslında. İşte modern insanın trajedisi de tam olarak bu ikilemde yatıyor. Sahip olmak ve olmak arasındaki o derin uçurumda. Değerimizi sahip olduklarımızla ölçtüğümüz, pasif bir tüketiciye dönüştüğümüz bir dünya bu. Oysa olmak, aktif bir yaratıcı olmayı, kendi hayatının merkezinde durmayı gerektirir. Biz ne yazık ki ilkini seçmiş gibiyiz. Peki güzel. Hastalığı ve teşhisi anladık. Ama bu hastalığın kaynağı ne? Nereden çıktı bu yabancılaşma? Fromm'a göre cevap çok net. Suçlu, modern dünyayı döndüren o devasa sistemin ta kendisi. Fromm buna mega makine diyor. Yani dev makine. Bu endüstriyel sistemin hayatta kalması için neye ihtiyacı var? Tahmin edilebilir, kolayca yönetilebilen insanlara. Yani bize. Önce bizi standart zevklere sahip, sürekli tüketen varlıklar olmaya programlıyor. Yavaş yavaş farkında bile olmadan o sosyal makinenin içinde sürtünme yaratmayan pasif bir otomata dönüşüyoruz. Ve en sonunda ne oluyor? Bu otomat artık kendi insani ihtiyaçlarına değil, kendisini yaratan o sisteme hizmet etmeye başlıyor.
Çark tamamlanmış oluyor. İşte işin korkutucu kısmı da burada başlıyor. Fromm diyor ki bu yabancılaşma süreci bizi sadece mutsuz, kaygılı bireyler yapmıyor. Hayır, çok daha tehlikeli bir şeye zemin hazırlıyor. Yepyeni bir kötülük türünü. Ve bu yeni kötülüğün adı aktif bir nefret ya da şeytanlık değil. Çok daha sinsi ve ürpertici bir şey. Kayıtsızlık. Yani umursamamak. Hayata karşı, insana karşı, her şeye karşı tam bir kayıtsızlık. Kötülük yapmak için çabalamıyorsun bile çünkü artık hiçbir şey hissetmiyorsun. Fromm bu durumun en somut, en korkunç örneğini Nazi subayı Adolf Eichmann'da buluyor. Eichmann'a baktığında bir canavar görmediğini söylüyor. Gördüğü şey tamamen yabancılaşmış, ruhunu sisteme teslim etmiş bir bürokrat. Eichmann için organize ettiği şeyin ne olduğu önemli değildi. Vagonlara doldurulan insanlar mı yoksa tonlarca kömür mü? Onun için hepsi sadece birer rakamdı, birer görevdi. Çünkü onun gözünde hayat artık canlı bir şey değildi. Peki, bu kadar karanlık bir tablodan sonra umut var mı? Fromm'a göre kesinlikle var. O bir karamsar değildi. İnsanlığın bu sisteme mahkum olduğuna asla inanmadı. Tam tersine, tam da şimdi kritik bir yol ayrımında olduğumuzu söylüyordu. Ve önümüzde çok net bir seçim var. İşte o seçim. Bir yanda her şeyin nesneler tarafından kontrol edildiği, insanın bir otomata dönüştüğü, hayata karşı tamamen kayıtsız kaldığımız bir barbarlık var. Diğer yanda ise insanı tekrar her şeyin merkezine koyan, asıl amacın insanın gelişimi olduğu, akıl ve sevginin bize yol gösterdiği bir hümanizmin yeniden doğuşu var. Mega makina mı bizi kontrol edecek, yoksa biz mi makinayı kontrol edeceğiz? Seçim bu. Aslında bu uyarı yeni değil. Bakın Fromm'dan neredeyse bir asır önce Emerson ne demiş? Şeyler dizginleri almış eline ve insanoğlunu sürüyor. İşte Fromm'un farkı bu sürecin artık sadece bir uyarı olmaktan çıkıp tam bir kriz noktasına geldiğini görmesiydi. Ve Fromm'un bize, yani bugünün insanına bıraktığı en büyük meydan okuma da bu. Dizginleri tekrar ele alma gücümüz, irademiz hala var. Sistemden daha büyük olduğumuzu hatırlama şansımız hala var. Ama o can alıcı soru hala ortada duruyor. Bunu yapacak mıyız? Bu önemli konuyu bizimle birlikte düşündüğünüz için teşekkürler.